Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Euroleague'de normal sezonun son haftasında oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Ee, iki temsilcimizin de önemli maçları var ama aslında Efes'in maçı Efes açısından çok önemli değil. Çünkü Efes çok yüksek ihtimal üçüncü bitirecek. Ee, C S K'nın iki tane maçı var. Bir maçı kalmadı. Bir erteleme maçı olduğu için iki maçından birini bile alsa C S K A Moskova her türlü ikinci oluyor. O yüzden Efes'in Milano maçı biraz Efes açısından formalite maçı gibi. Milano'da dördüncülük için o maça çok asılacak. Fenerbahçe'nin Real Madrid maçı iki takım için de çok önemli. Real eğer yenilip sekizinci bitirirse Barcelona ile eşleşecek ki Real Madrid bunu istemeyecek doğal olarak.
Kesinlikle.
Hani Real için bu büyük sıkıntı olur. Fenerbahçe de bu maçı kazanıp Milano'nun Efes'e yenilmesini bekleyecek ama orada biraz Efes'in insafına kalmış durumda Fener çünkü
Bir de sadece o değil, Fenerbahçe'nin Bayern Münih'te de çekişmesi var.
tabii o da var.
Galibiyetler yirmi yirmi alta düşerse Efes'le eşleşecek. Ya C S K.
Aynen ki zaten Fenerbahçe Efes'le eşleşirse Fener'in şansı sıfır.
Darma duman eder Efes. Aynen sıfır.
Net yani. Ee, oynanacak dokuz maç var, onları konuşacağız. C S K Asvel'le oynayacak kendi evinde Perşembe günü. Açıkçası C S K net favori bu maçta. Ben C S K'dan rahat bir galibiyet bekliyorum. Asvel de zaten sezonun son maçını oynayacak kendi adına Euroleague'de. Yorumun ne olur?
Asvel bir ara bayağı bir böyle seri galibiyete girmişti altı maçlık. Orada da büyük rakiplere mağlup etti ki bu sezon Euroleague'de Barcelona'yı hem içeride hem deplasmanda da mağlup eden tek takım Asvel.
Evet. Doğru.
Onu söyleyelim. Asvel o kazandığı seri galibiyetler haftasında, haftalarında daha doğrusu herkes için şunu dedi. Acaba mı dedi. Hani Asvel playoff için. Ondan sonra da Asvel öyle bir mağlubiyet serisine girdi ki bayağı bir uzaklaştı ki Asvel'in zaten kadrosu çok yetersiz bunun için ki kalsa bile zaten eleye döner. Oyun kurucu pozisyonunda Antoine Diot dışında yeterli bir oyuncu yok. Norris Cole zaten güvenilmiyor. Asvel'in ben önümüzdeki sezonda asıl yatırım yapacağını düşünüyorum. Biliyorsun Wildcard'ı da aldılar ya, direkt katılacaklar.
Evet, wild card'ı aldılar aynen.
O yüzden ben biraz daha böyle iddialı bir kadro kuracaklarını düşünüyorum.
Bakalım.
Kurmalarını da istiyoruz. Hani bu takım iddialı olmalı. Fransa'dan bir takımın da işin içine girmesi gerekiyor.
Tabii.
C S K iyi gidiyor. Zenit'i mağlup ettiler son. Mike James kadro dışı kaldı. Ee, Iffe, Lundberg, Sterniak, Hackett taşıyorlar takımı oyun kurucu pozisyonunda. Will Clyburn felaket oynuyor son haftalarda. Geçen hafta Khimki'yi de darmadağın ettiler öncesinde. Zenit dedim de çift hafta maçıydı.
Normal.
Hem Zenit hem Khimki'ye mağlup ettiler.
Aynen. Cuma günü Khimki'yi yendiler.
Aynen.
Ee, Zenit'i çarşamba günüydü.
Çarşamba günü yendiler.
İki gün önce.
C S K bu maçta ağır favori, kazanacaklarını düşünüyorum.
Yok şöyle, e, aynen.
İlk Zenit sonra Khimki işte, doğru söylüyorsun. Cuma günü Khimki'ydi.
İlk Zenit sonra Khimki'yi yendiler. E, Asvel'e Heurtel geldi ama onu sadece Fransa Ligi'nde kullanabiliyorlar.
Aynen. Asvel de ayrıca dün e, biz pazartesi çekiyoruz programı.
Euroleague'de oynayamıyor.
Dün Maccabi Ertene maçında mağlup ettiler.
Maccabi'yi yendi. Bir de e, aynen bir de e, Asvel'le beraber Efes bu sene Barca'yı iki maçta da yenmişti. Efes de hem burada hem orada yendi. Onu söyleyelim.
Yenmiş miydi?
ikide iki yapmıştı.
Vallahi e,
Efes İspanya'da da yendi, burada da yendi Barcelona'yı. İki maçta da yendi.
tekrar buradan bakacağım. Çünkü spiker de bu sezon içeri dışarı yenen tek takım olarak söyledi ama şimdi deplasmanda yendi.
Yok, Efes Barca'yı iki maçta da yendi bu, bu sezon.
E, pardon deplasmanda diyorum.
Burada yendi zaten.
E, bir dakika buradan tekrardan bakacağım.
Efes o, o, Efes o dönem çok iyi değildi hatta.
seksen sekiz seksen altı deplasmanda kazandık. Yani Barcelona'yı yendik.
Burada da yendi.
Ee, içeride şeyde de deplasmanda da tek şey pardon içeride de tekrar bakacağım. Aynen seksen altı yetmiş dokuz doğru.
İki maçta da yendi Efes Barca'yı.
İki maçta yenen takım doğru. Aynen.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Zalgiris Kaunas Panathinaikos maçı. İki takım da amaçsız. Hani iki takım içinde bu maçın çok bir önemi yok ama Zalgiris iç sahada iyi bir takım. Ben Zalgiris'in iç sahada kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Zalgiris bu sezon e, Panathinaikos'a göre daha iyi oynadı. Bence playoff'u kıl payı kaçırdılar ama o da hem bir kere koçtan başlıyor.
Saras gitti.
E, hem de kadroda bazı noktalardaki sıkıntılardan başlıyor.
Tabii.
Özellikle işte oyun kurucu pozisyonunda maalesef e, Walkup geçen sezonun çok uzağında. Grigonis iyi sırtlıyor.
O da gidecek zaten.
Gidecek C S K haberleri var ki C S K'ya giderse oyununu çok fazla yukarı çıkacak, e, çıkaracaktır.
Kesinlikle.
Onu söyleyelim. Oyun kurucu pozisyonunun dışında e, pivot anlamında da sıkıntı yaşıyorlar ve net bir şekilde şutör oyuncuları yok. Yine Milaknis var. Onun dışında böyle net bir kaldırıp atacak bir oyuncu yok. Ben skorlu bir maç bekliyorum. Yüksek yüzdeli bir maç bekliyorum. Çünkü iki takım da rahat. Ki Zalgiris son haftalarda biliyorsun hep bu maçlara imza atıyor. Yani bu tarz maçlara ki geçen hafta da Alba maçını gördük.
Evet.
Felaket bir maç oldu.
Geçen hafta Zalgiris'i Bayern maçında hakemler yedi, onu söyleyelim.
Hakemler yedi son topta.
Top Bayern'den çıkıyor, şey Bayern'e verdiler gene topu.
Aynen ilkten Zalgiris'e verdiler. Ardından baktılar Bayern Münih'e verdiler ve aynen e, Lucic acayip bir top attı.
Bayern'in amacı var ya. <laughs> Hani.
İçinden çıktı.
Evet.
Servis dışı oldu. İkisini soktu. Ardından da atağa kalktı Zalgiris. Lucic blokladı Löwen'i. Löwen zaten uzakta almıştı topu. Girmesi zordu ama hakemler yattı. Ben yüksek yüzdeli bir maç bekliyorum.
Bakalım, ben de Zalgiris tarafındayım. Perşembe günü çok kritik bir maç temsilcimizin Fenerbahçe Beko kendi evinde Real Madrid'i ağırlayacak.
Fena maç.
Şimdi Vesely yok. De Colo da yüksek ihtimal olmayabilir. Hani iğne miğne bir şeyle oynayacak artık.
Vesely iki hafta yok. İki haftanın sonunda da durumuna bakacaklar.
Oynarsa. Aynen. Fenerbahçe için bence bu maç çok zor olacak. Ben Real Madrid'i net favori görüyorum. Tavares'i tutamayız bence. Evet, Real'in point guard'da büyük sıkıntısı var Campazzo gittiğinden beri. Laprovittola üçlük sokamıyor.
Basketçi falan değil.
Çok zorlanıyor.
Şey bırak. Ya çok garip tercihleri var Laprovitola'nın.
Real Madrid zaten bu seneyi pas geçti. Seneye ben büyük bir yapılanma bekliyorum.
Ben de.
Çünkü e, Campazzo gitti, guard almadılar. Düşün.
Trey Thompkins, Walter Tavares, Alberto Abalde. Bunun çevresinde çok iyi bir kadro yapmaları gerekiyor. Bir de Gabriel Deck ayrıca.
Gözüken o.
Aynen.
Randolph da var ayrıca, sakat şu anda ama Randolph bunlar yani.
Randolph dönecek beş. Real Madrid'in seneye kafadan bir beş altı iyi transfer yapması.
Osman Garuba da kalır gibi duruyor.
Aynen, takımın gençlerinden biri. Ben bu maçta Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Valla Fenerbahçe'nin işi çok zor bu maçta. Geçen e, Barca maçında da gördük.
Valla
Fenerbahçe resmen dayak yiyerek yenildi.
tokat manyağı oldu aynen.
Bir de Fenerbahçe'de sertliğe karşılık verecek oyuncu yok. Bir eski zamanları hatırlıyorum. Pero Antic falan varken Fenerbahçe rakipleri dövüyordu.
Aynen.
Şu an biz dayak yiyoruz maalesef. Real bizi döver. Çünkü Real'de çok kavgacı oyuncu var.
Rudy Fernandez de döndü zaten.
Deck, Rudy, Tavares bunlar çok sert kavgacı. Abalde. Real Madrid'de çok kavgacı oyuncu var. Fener'in işi çok zor. Pierre'le falan dayanamaz Fenerbahçe.
Aynen.
Yorumun ne olur?
Fenerbahçe'de şu, bu maçta şunu yapması gerekiyor. Edi'nin en kötü yirmi dakika yirmi beş dakika süre alması lazım.
Edi de savunmada çok kötü ya.
Bunu bir kere baştan söyleyelim. Hadi onu diyorsun. Tamam. Çok güzel söyledin. Emeli Mahmutoğlu'nun çok mu iyi savunması var?
Zaten Melih Mahmutoğlu'nun bu takıma kaptan olması skandal.
Aynen. O yüzden Edi'nin oynaması lazım. Edi kaldırıp atıyor. Bunu Barcelona maçında da gördük. Bak girdi oyuna elli üç elli birde bir üçlük attı.
Bir üçlük attı.
Geldi Mirotic'e hatalı yürüme yaptırdı. Katkı yaptı. Edi iyi bir oyuncu. Değerlendirmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Ben Real Madrid'in bu maçta güvenemiyorum. Bak ben sana söyleyeyim. Çünkü Real Madrid'in e, point guard'ı, şutör oyuncu anlamında Carroll'la Thompkins var ama Carroll'ı o kadar mundar ediyor ki hoca. Yani oynatmıyor, az süre veriyor. Sıkıntı yaşıyor. E, maç böyle çok gel gitti olacak. Sonuna kadar devam edecek maç. Yani son topa kadar gider bu maç. Kopmaz.
Bakalım.
Bakalım nasıl bir maç olacak. E, Vesely iki hafta yok. İki hafta sonunda durumuna bakılacak. Yani sezonu bile kapatabilir Allah korusun. Ayağı çok kötü döndü. Resme bile bakmayı istemedik. Pozisyona bile ayrıca. E, De Colo'nun durumu da belirsiz. İğneyle miğneyle ben bir oynatabileceğini düşünüyorum ama bu Fenerbahçe ileriki haftalarda sıkıntı yaratabilir. Basketbol böyle bir oyun. Hani futbol kadar gitmiyor bu. Basketbolda daha sıkıntı oluyor.
Evet.
Yani zor bir maç ama çok kısa bir maç olacak. Sonuna kadar son topa kalır maç.
Ben son topa çok kalacağına inanmıyorum. İnşallah yanılırım. Ben Real Madrid'i net favori görüyorum.
Bakalım. Bakalım.
Bakalım, çünkü Real Madrid kaybederse sekizinci olma ihtimali var.
Hı hı.
Real Barcelona ile eşleşirse Barcelona Real'i tokatlar, bu net.
Bakalım.
Bu sene hep tokatladılar Barcelona Real'i.
Aynen.
Bakalım ne olacak?
Bu iki takım da ligindeki en iyi takımlara karşı tokatlanır. Fenerbahçe Efes'e karşı, Real Madrid de Barcelona'ya karşı.
Doğru, şu an
Yani iki takım da eski gücünden çok çok uzakta.
maalesef öyle. Bir diğer mücadeleye geçelim.
Aynen.
Alba Berlin, Kızılyıldız. Bence çok konuşulacak bir maç yok.
Söylenecek bir söz yok.
İki takımın da <laughs>
Basketbolun katili Kızılyıldız. Yani basketbolu takip edenler çok iyi bir şekilde biliyordur ki Alba kazanır, Kızılyıldız kadar basketbolun bir numaralı katil bir takımı yok.
Alba net favori bence. Yorumun ne olur?
Yani şu takımdan net bir şekilde beş altı tane oyuncu tutup takımın kulağından tutup şutlarsın. Öyle oyuncular var. Jordan Doydu, işte Corey Walden'ı bir de Langston Hall'u biraz ayırabiliyoruz. Diğer oyuncular gerçekten Allah'a emanet.
Kızıl'da.
Walden son maçta yoktu.
Maccabi maçında bir sakatlığı vardı herhalde. Bu maçta belki olabilir. Alba'nın kazanacağını düşünüyorum. Alba'dan dolayı da biraz olsun maçın yüksek skora çıkacağını düşünüyorum. Alba çok pozitif oynayan bir takım. Marcus Eriksson, Simone Fontecchio, Peyton Siva, Sam Lammers.
Aynen. Alba'nın uzunları bile leblebi gibi üçlük atıyor.
Gerçekten iyi oyuncular var. Aynen. Sam Lammers'le Yanis Timan bile yeri geliyor kaldırıp atıyor.
Aynen.
Lammers daha yatıyor da Timan, Luke Sikma resmen suyunu sıkıyor.
Luke Sikma da iyi atıyor. Tepeden, tepeden.
Luke Sikma'da şöyle bir durum var. Geçen sezon çok iyiydi. Kadrosu iyiydi geçen sene Alba'nın.
Daha ileride.
Hermanssonlar falan vardı.
Giedraitis de oradaydı.
Giedraitis de oradaydı, Rokas.
Adam vardı.
Bu sezon <laughs> öyle bir kötü başladı ki sezona. Bir arada sakatlandı. Sakatlandıktan sonra, yani geçtikten sonra öyle bir oynuyor ki Sikma takımı gerçekten şaha kaldırmış durumda.
Çok iyi ya. Aynen.
Aynen. Yani zaten Sikma şey Valencia'da falan da oynadı ya. E, şeyi var.
Oynadı. kırk üç orada da kırk üçü giyiyordu.
N B A'de de oynadı. Yani oyuncunun şeyi geniş. Repertuarı geniş, portföyü geniş.
Portföyü. Valencia Baskonya maçına geçelim. Bu maç çok kritik.
Aynen.
Bu maçı kazanan takımın sekizinci olma ihtimali yüksek.
Şöyle bir durum var. Şunu demen lazım daha doğrusu. Kazanmayan takımın playoff'a kalma şansı bitebilir.
Bitiyor, komple bitecek.
Aynen. Onu söyleyeceğiz zaten daha doğrusu.
Çok zor bir maç bekliyorum ve gergin bir maç olacak bence. Çünkü iki takımda da çok kavgacı oyuncular var. Böyle ortamı geren ve ama cidden iyi oyuncular da var.
Pierre Henry. Youssoupha Fall var zaten. Ortalığı karıştıracak bir oyuncu.
Aynen öyle. Valencia'da da sert oyuncular var. Yani çok zor bir maç.
Ben bu maçla ilgili hiçbir görüş söyleyemiyorum zaten, biliyor musun?
Ben Valencia'yı ev sahibi olmasından dolayı bir adım önde görüyorum.
Vallahi bu maç var ya, öyle bir maç ki karakolda biter. İki takımda da basketbolun katili çok oyuncu var. Poto döven oyuncular ki Baskonya zaten çok fazla kitlenen bir takım.
Tabii.
Bu maçta öyle bir hedef maç olduğu için
Baskonya'nın Efes'e o kadar sayı atmasına şaşırdın mı?
şaşırmadım. Maçı izlerken şunu söylüyordum zaten. Anadolu Efes eğer yüzleri oynarsa Baskonya mecbur koş koş basketbolu oynayacak. İkinci çeyrekte gördün Efes beş dakikada on sekiz sayı attı.
Yani.
Mecbur Baskonya koş koş basketbolu oynadı, attı. Efes katletseydi maçı, ki zaten son üç dakikada katletmeye başladı ikinci çeyrekte.
Evet.
Maç kilitlenmeye başlamıştı. Baskonya aynı şekilde kilitlenirdi. Ama Efes'te atınca bazı takımlar vardır. Ben mesela biraz önce onu söyledim işte Alba Kızılyıldız maçında. Alba'nın atacağı sayılarla maç yüksek skoru çıkacak. Alba'nın karşısında katil Maccabi olsa o maçta da sayı çıkmaz, anladın mı? Bazı maçlar öyledir. Hani atamayan takım diğer takımı da attırmıyor.
Tabii.
Atan takım diğer takımı da attırıyor. Bunu Türkiye Ligi'nden Galatasaray'da görüyoruz bu sezon mesela. Hani Galatasaray çok yüzdeli bir takım. Galatasaray da atamasa mesela diğer takım da atamaz.
Aynen öyle.
Öyle bir durum var. Ee, Baskonya Valencia maçının kısır geçeceğini, hatta ben takımların elli altmış arasındaki bir baremde kalacağını düşünüyorum. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Bakalım.
Hani altmış sekiz altmış dört, altmış sekiz altmış beş böyle tarz skorda kalacağını düşünüyorum. Maç uzayabilir. Onu da söyleyeyim. Son topa kadar gidecek bu maçta.
Zor maç.
Bakalım kim kazanacak, hiçbir görüşüm yok.
Zenit Maccabi maçına geçelim. Çok konuşulacak bir maç değil bence. Zenit çok ağır favori.
Parçalar Zenit. Zenit parkeye gömer. Net bir şekilde.
Zenit kalan maçların hepsini alırsa çünkü ilk sekize yüzde yüz giriyor.
Aynen.
Diğer ihtimallere bakmıyor. Erteleme maçı da va- daha var Zenit'in. Ben Zenit'in kesin kazanacağını düşünüyorum.
Zenit parçalar, parkeye gömer. Maccabi Tel Aviv'de basketbolu izleyenler bilir. Bu sezonun rezil takımı. Chris Jones'un oyun kurucu pozisyonunda ta- oynadığı takımdan hiçbir hedef beklenmez. Sfairopoulos'un bence gönderilmesi lazım. Maccabi'nin E, başkanı artık ölecek yani böyle giderse. Yıllardır e, biliyor, herkes biliyor bunu.
Kenarda izliyor zaten.
Kenarda izliyor.
Aynen.
Artık kalp krizinden gidecek yani.
Allah korusun.
Çok kötü takım.
<laughs> Diğer mücadeleye geçelim.
Aynen.
Olympiakos Khimki? Bu maçın bence hiç konuşulacak bir yanı yok. İki takım da amaçsız.
Rezil.
Olympiakos bir adım önde bence. Hani şundan dolayı sezonu güzel bitirmek isteyebilirler. Kendi evlerinde olduğu için taraftarlarına. Bu da bu Olympiakos'un Olympiakos'un da bu seneki son maçı komple.
Spanoulis'in son maçı belki de. Aynen.
Yunanistan ikinci liginde oldukları için orada ikinci lig oynanmıyor bu sene.
Aynen.
Olympiakos bu maçta komple sezonu bitirecek.
Aynen.
İlginç olacak o da. Ben Olympiakos tarafındayım.
Vallahi ben de Olympiakos'un kazanacağını düşünüyorum. Khimki'de de Şivet sakatlandı. Parmağından oynadığı Asvel maçında son kez oynamıştı. Fedakarlık yaparak. Sakatlandı. dört hafta yok. Olympiakos da Khimki'de bu sezon özellikle Khimki çok iyi bir kadro kurdu ama parasızlıktan sonra, o para krizinden sonra oyuncular gitti.
Bir de korona olayları yaktı sezon başında.
Yok, en son paradan başlıyorum. Çünkü paradan sonra oyuncuların komplesi gitti.
üç milyon euro borç varmış. Aynen.
Takım rezil bir duruma geldi şu anda. O yüzden iki takımı da al birini vur ötekine. Olympiakos'ta belki de basketbol e, yıllarına damga vuran Vasilis Spanoulis'in son maçı. Bu sezon sonu bırakacak. Bırakması lazım. Çok kötü durumda artık. Gidemiyor bile topla.
<laughs> Yani
E, o yüzden Olympiakos'ta bazı şeyler de duygusal olacak. Ben Olympiakos'un kazanacağını düşünüyorum.
ben de. Spanoulis galibiyetle veda etmek isteyecektir.
Bakalım.
Milano Anadolu Efes maçına geçelim. Ben bu maçı şöyle görüyorum. Efes maçı kazanmak isterse çok rahat kazanır.
Kazanmak isteyecek Fenerbahçe var ya işin içinde. Belki de bu yüzden hani biraz olsun temsilcimiz.
Ergin Ataman'ın onu çok önemseyeceğine inanmıyorum. Niye önemsesin ki bir de yıllarca yemediği küfür kalmadı Ülker Arena'da.
Aynen.
Ee, kalmadığı muamele kalmadı. Şu an onun için onun için intikam zamanı.
Tabii zaten biz bir Fenerbahçe taraftarı olarak hep Ergin Ataman'ın yanındayız ha baktığın zaman da.
Ee, ben şunu düşünüyorum. Efes sence sağlam bir rotasyon yapar mı? Çünkü Efes şu an playoff'ta hiçbir takım Efes'le eşleşmek istemez. Efes şu an favori Euroleague'de, bu çok net.
Tabii favori aynen.
Hele beş maçlık seride hiçbir takım Efes'e diş geçiremez.
Aynen.
Sağ avantajı Efes'te olmasa bile. Zaten bu sene sağ avantajı yok. Maçlar seyircisiz baktığında.
Ben sana şunu soracağım. Dzanan Musa'nın Euroleague'de şeyi var mıydı?
Lisansı var da bilerek oynatmıyor.
Ben bu maç yok çok kötü dün gördük rezaletti.
Vallahi Musa ligde bile çok kötü dün. Bursa maçında üçüncü dakikada hoca onu kenara attı direkt.
Çok iyi yaptı. Hatta ben zaten içimden şunu dedim.
Sinirlendi.
O bir pozisyonu vardı hatırlıyor musun? Topla böyle gitti. Hani oyuncuya dokunarak orada atış attı.
Aynen.
Potanın zaten yanına bile yaklaşmadı da.
Üçlükleri potaya bile değmiyor.
O yaptığı hareketten sonra çıktı zaten. Dedim ki Musa'yı Ergin Ataman kenara alırsa bir daha almaz dedim. Galiba almadı bir daha oyuna.
İkinci yarıda son periyotta oyuna girdi.
Aynen. Yani Musa bu maçta oynayabilir diyeceğim. Çünkü neden? Dediğin gibi rotasyon durumu. Buğrahan Tuncer'in bu maçta biraz fazla süre alacağını düşünüyorum.
Tolga da oynayabilir. Rotasyon yapar hoca. Ben Pleiss'ın çok uzun oynayacağını düşünüyorum maç kondisyonu için.
Tol... Ben de. Dunston da ayrıca.
Sertaç çok az oynayabilir. Dün Bursa maçında Sertaç'ı kadroya bile almadı.
Pleiss'la Dunston bu maçta çok fazla oynar. Buğrahan da fazla oynar.
Bu maçta ben hani özellikle Tolga'yı beklemiyorum. Tolga ligde biraz oynuyor bu sezon. Geçen sene de aynen yok, Tolga o maça kadar oynamıyordu bile doğru düzgün.
Dün ilk beş başladı falan ya belki.
Tolga'yı bu sezon Ergin Ataman çok değerlendirmiyor. Buğrahan'ın çok fazla oynayacağını düşünüyorum. Anderson da fazla oynar. Larkin, Micic ve e, Simon üçlüsünden ben Micic'in oynamayacağını düşünüyorum.
Beaubois da dün yoktu. Bursa maçında.
E, Micic bence bu maçta oynamaz, öyle düşünüyorum.
Olabilir.
Larkin'le Simon bence oynar.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Efes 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 maçı asılırsa Milano'yu dümdüz eder.
Yüksek yüzdeli bir maç olur. Efes atar. Aynen.
Efes'e bağlı. Çünkü Efes hem ligde hem de Euro Lig'de zaten her maça favori çıkıyor ama bu maçı Ergin Ataman'ın ne kadar önemseyeceği önemli.
Aynen.
Ha, belki playoff'tan önce şöyle düşünebilir. Bu maçı asılalım derler ritim kaybetmemek için. O zaman zaten Milano'yu haşat ederler.
Fener şey pardon Anadolu Efes Milano'yu yenerse, Fener'de Real Madrid yenerse Fener dördüncü çıkıyor. Ve Fenerbahçe'nin playoff'a kalma şansı yüksek.
Milano ile eşleşecek Fener.
Şey Final Four'a kalma şansı yüksek çünkü ev sahibi avantajını geçiriyor.
Valla
Ha Milano'nun eşleşmesine baktığımız zaman da işi zor. Onu söyleyelim ki bir nevi avantajı var şu anlamda. Çok katil bir basketbol şeyi var Messina. Belki geçmişinde Euroleague şampiyonlukları var evet ama Messina'nın son sekiz senesine baktığımız zaman da hatta on senesinde çok kötü bir hoca var.
Valla Milano bu sene zaten başarısız. İtalya Ligi'nde de dört yenilgisi var. Çok fazla Milano'nun bu bütçesine ve kadrosuna göre.
Aynen. Hocadan kaynaklanıyor işte.
Ben bu maç tamamen Efes'e bakıyor diyorum. Şöyle, Efes asılırsa fark atar, rahat alır.
Aynen ben de öyle.
Asılmazsa yenilebilir.
Ben asılsa da asılmazsa da Efes'in her türlü skor üreteceğini düşünüyorum.
Bakalım.
Yüksek yüzdeli bir maç bekliyorum. Milano kazanmak için oynayacak. Kazanmaktan başka çaresi yok ama basketbolun gerçekten son on yılında çok kötü bir performans olan Messina var.
Çünkü
Geçen sene zaten çok umut vardı. Sen de o konuda da ayrıştık.
tabii
Ben Messina'yı C S K'nın son döneminden beri bildiğim için net bir şekilde.
iki bin on üç Final Four'unda Olympiakos'a elli üç sayı mı ne atabilmişlerdi?
Aynen. Aynen yani çok kötü Messina.
altmış mı?
Çok kötü.
Çok düşüktü İngiltere'deki Final Four'da. Son olarak da Bayern Münih Barcelona maçını konuşacağız. Ben bu maçta Bayern Münih'i bir adım önde görüyorum.
Ben de.
Şundan dolayı Barcelona zaten lider.
Barcelona
Çıktı hani birinci olarak e, katılıyor. E, son sekize giriyor. Barcelona'nın çok böyle kasacağına inanmıyorum.
bir de Bayern Münih'in dört şansı var.
Evet, Bayern Münih'in bir de e, bu tür maçlara Trinchieri çok asılıyor. Ve Bayern Münih bu arada Euroleague tarihine geçti. Euroleague'de Almanya'dan bir takım ilk defa son sekize kaldı. Bu da bir başarı, önemli bir başarı. Çünkü Bayern'in yüksek bir bütçesi yok. Kadrosu da Bayern Münih'in ismine göre sıradan bir kadro.
Aynen Bayern Münih istese aslında yapar bunu. Neden bakmıyorlar basketbola ben anlayamıyorum.
Alman Ligi zayıf bir lig ya. Sence oyuncular mı gitmek istemiyor acaba?
Ben sanmıyorum Bayern Münih paraları verse gelir ki oyuncular.
Tabii ama Bayern Münih baskete çok para harcamıyor. Futbol gibi değil.
İşte aynen onu diyorum.
Ee, ben Bayern'i bir adım önde görüyorum. Barcelona rahat. Sence Pau Gasol bu maçta süre alır mı?
Ben sana tam onu soracaktım. Ben bilmiyorum.
Isındırmak için bir on beş yirmi dakika.
Valla Pau Gasol bence bu sezon hiç oynayamayacak gibi geliyor ya.
O zaman niye geldi ki?
İşte Aynen Timofey Mozgov gibi olacak işte. Mozgov da geçen sene Khimki'ye geldi, oynayamadı. Gasol da hani son ilk geldiği takım Barcelona'ya yetiştiği takım. Hani bir nevi işte kendi şeyini mi yapmak için mi? Orada tamamlamak için.
Gasol eğer asılırsa ama büyük güç katar. kırk yaşında da olsa Gasol Gasol.
Valla asılır, valla asılır da önemli olan son durumu.
Gasol müthiş bir oyuncu. Hırslı.
E, boş geçti bir seneyi.
Tabii. O önemli. Zaten Barcelona Gasol'ü on on beş dakika kullanmak için getirdi. Hani özellikle büyük maçlarda. Zaten çok iyi bir kadrosu var Barca'nın. Kyle Kuric Fener maçına damga vurdu. Mükemmel oynadı.
Çok iyi adam. Westermann bile o maçta coştu.
Cory Higgins hiç sorumluluk almıyor. Serbest değil. Onu neye bağlıyorsun?
O hocadan dolayı. Bak hocaya dikkat et. E, bundan önceki bir beş altı haftada, yani o haftaya kadar vermiyordu sorumluluk. O beş altı haftada sorumluluk verince Cory Higgins C S K'daki performansına dönmüştü. Vermiyor, sorumluluk vermiyor hoca.
Bence Jasikevicius onu bilerek yapıyor. Higgins'i e, bence Final Four'da topu ona teslim edecek.
Ama yanlış yapıyor. Higgins sorumluluk alan bir oyuncu.
Bana öyle geliyor.
Bilmiyorum.
Bakalım ne olacak orada.
Ama sen bir oyuncuya bir sezon boyunca vermeyip Final Four'da vermek de oyuncunun biraz o konudaki şeylerini, yeteneklerini kısıtlaman oluyor. Sen oyuncu her zaman bak C S K'daki oyununu biliyoruz Cory Higgins son top hep alırdı ve neler yaptığını biliyoruz.
Bence orada bilerek yapıyor Saras. Çünkü Higgins'i saklıyor oralara.
Valla ben sana şunu söyleyeyim. Saras Jasikevicius'un da Messina'dan farkı yok.
O taktiğini de oraya saklıyor.
Çok kötü yönetiyor takımını. Ha, şu an lider olması biraz kadroya bağlı. Hocaya bağlı değil yani.
Ve zaten bazı oyuncularla da bence sorunları var. Başta Mirotic'le.
Var. Kuric'te, Kuric'te de var.
Mirotic'le de var bence.
Aynen.
Şöyle var. Yani hani Mirotic sürekli kendini ona ispat etmeye çalışıyor. Kendini ispat etmesine gerek yok. Euroleague'in en iyi dört numarası zaten.
Aynen öyle.
Ben Bayern tarafındayım.
Ben Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. Bir de biraz önce söylediğim konuya değinip kapatacağız.
Ben de.
Dedin ya ilk defa bir Almanya'dan takım sekize kaldı, son sekize. En sonunda Bamberg çok yaklaşmıştı.
Euroleague'de.
Trinchieri varken Darius Miller, Nicola Melli kadro, Fabien Causeur kılpaya kaçmıştı.
O iki bin on altı on yedi. Aynen. Zisis vardı.
Aynen. Yine tekrardan bu sefer yakaladılar bu şansı ve Bayern Münih değerlendirdi. E, ben Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum ve e, ligi tamamlayacağını düşünüyorum normal sezonu.
Ben de Bayern tarafındayım. Barca'nın liderliği garanti olduğu için ağzına sağlık. Tüm maçları konuştuk.
Aynen.
Euroleague'de de inşallah e, çeyrek final eşleşmelerini konuşacağız.
Konuşacağız.
Serileri dört maç, dört seri olacak daha doğrusu. dört maç dediğim dört tane olacak.
Aynen.
bir sekiz, iki yedi, üç altı, dört beş.
Aynen.
Onların da öncesine görüşlerimizi pay düşüneceğiz.
Belirteceğiz.
Ay düşüneceğiz diyorum, paylaşacağız.
Aynen. Basketbol izleyenlerden, basketbol severlerden videomuza destek bekliyoruz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, işte playoff'taki görüşlerinizi bekliyoruz. Paylaşmanızı bekliyoruz videomuza. Şey, videomuzu paylaşmanızı bekliyoruz. Ayrıca öncesinde de kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Temsilcilerimize başarı dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah kazanırız ki özellikle Fenerbahçe, Efes zaten garantiledi.
İnşallah.
Fenerbahçe'nin kazanmasını, Milano'nun da kaybetmesini bekliyoruz. Yani Efes'in Milano'yu yenmesini bekliyoruz. İnşallah kazasız belasız bir hafta olur. Vesely ve De Colo'ya da tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah bir an önce dönerler çünkü Fenerbahçe için çok önemli iki oyuncu. Takımın demirbaşları.
Her şeyi takımın.
Aynen.
Bir de Guduric var. Onun dışındaki oyuncular Fenerbahçe için son beş yılı için sıradan oyuncular.
Aynen.
Teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.